Karıyla bir gece geçirdim, dedi istemiyorum senden başkasını. Karıyla bir gece geçirdim, dedi istemiyorum senden başkasını. Yatakta sert olabilirim, dert eder misin canımın yanmasını? Çek çek çek, keyfine bak, taktım elmanın şapkasını. Kızım sadece sen iyi ovala, göreceksin Alaaddin'i. Sana ben ne dersem dinleyeceksin, taktiği kök diyeceğim inleyeceksin. Vallahi kardeşim bizde böyle, gel dedim geleceksin git de gidecek. Karıyla bir gece geçirdim, dedi istemiyorum senden başkasını. Yatakta sert olabilirim, dert eder misin canımın yanmasını? Çek çek çek, keyfine bak, taktım elmanın şapkasını. Kızım sadece sen iyi ovala, göreceksin Alaaddin'i. Sana ben ne dersem dinleyeceksin, taktiği kök diyeceğim inleyeceksin. Vallahi kardeşim bizde böyle, gel dedim geleceksin git de gideceksin.